Kimsenin merak etmediği soru cevap videosuna hoş geldiniz. Açıkçası hiç endişeli değilim çünkü ben izleyicilerimin mantıklı düzgün sorular soracaklarına... Tamam, dediğimi boş verin.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün soru cevap çekiyoruz. İlk sorumuza başlayalım. Abi gay misin demiş. <laughs> Çok komiksin kardeşim, öncelikle onu söyleyeyim. Hayır, tabii ki de gay değilim, saçmalamayın. <laughs>
Kaç yaşındasın?
Çoğu kişi beni yirmi yaşımın üstünde zannediyor ama ben aslında on yedi yaşındayım. Bu bilgiyi de alıp götünüze...
YouTube'dan önce bir mesleğin ya da bir işin var mıydı?
Evet, YouTube'dan önce öğrenciydim. Gerçi hala da öğrenciyim.
Sevgilin var mı?
Hayır, yok. Gerek de yok.
Mal mısın?
Sorduğun sorunun zeka seviyesine bakarsak bence bu soruyu kendine sormalısın.
BeratGL ismini neden seçtin? G L adı nereden aklına geldi ve ne ifade ediyor? Adının sonundaki G L ne anlama geliyor?
Bu soru da bir sürü insan tarafından sorulmuş. Muhtemelen insanlar oradaki G L'nin çok anlamlı bir şey olmasını falan bekliyor ama aslında öyle değil. Benim tam ismim BeratGL ama ben kanalın adını ad ve soyadım yapmak istemediğim için aradaki Ü harfini attım ve boşlukları da kapattım. Ve ortaya BeratGL çıktı. Berat bir gülsene diye espri yapan arkadaşlarım. Sizin ben...
Doors bir Nisan güncellemesini neden çekmedin?
Hemen açıklayayım, hatta bu konuyla ilgili kanalımda üyelere özel bir video bile var. Önünüze o mor şey gel. Ananı avradı. Ben geldim. Anan... Ben, ben Allah çarpsın ki bu şansımı seviyorum. Yani kısa cevap vermek gerekirse beş altı kere denedim, hepsinde de öldüm. Daha fazla uğraşmak istemedim çünkü kanal Doors kanalı olma yolunda gidiyordu zaten, ben de bunu istemiyordum.
Facecam gelecek mi, gelecekse ne zaman gelecek? Abi yüzünü gösterir misin? Abi yüzünü göstereceğim mi?
Yani ben anlamadım, siz beni izliyor musunuz izlemiyor musunuz? Bunu birkaç videomda dediğimi hatırlıyorum. O kadar izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz, ayıp yani. yüz bin abone olursak yüzümü gösteriyorum. Belki yüzüm merak falan ediyorsunuzdur. En kötü onu öğrenirsiniz yani. Ama umarım yakın bir zamanda olmayız çünkü saçımı üçe vurdurdum ve böyle çıkmak istemiyorum kamera karşısına.
K-pop'a saygın var mı?
K-pop'a saygım var zaten, neden saygım olmasın? Ama ama Türkiye'deki kitlesine acayip sinir oluyorum. Neden olduğunu da açıklayayım. Mesela YouTube'da dolaşıyorum. Dolaşıyorum. Hala dolaşıyorum. Bir video izliyorum ve yorumlarına girip video hakkında yorum görmek istiyorum ama ne göreyim? B T S. Neymiş, arkada B T S'in şarkısı varmış. Tamam da videoyla ne alakası var? Videoyla ilgili yorum arıyorum ben. Abi tamam anladık. Olabilir. Koyulabilir şarkı. Yani ne abartıyorsunuz bu kadar? Bu yüzden de kitlesini sevmiyorum.
Neden Roblox çekiyorsun?
Cevap basit, çünkü izleniyor.
Neden aylardır video çekmedin? üç ay neredeydin abi, kaktüs olduk burada. Abi neden iki üç aydır video gelmedi? üç ay video atmamak nasıl bir duygu? Önerir misin?
Arkadaşlar neyden bahsettiğinizi bilmiyorum. Görünüşe göre iki hafta önce atmışım. Şaka bir yana gerçek sebebine gelirsek kısa süreli bir depresyon yaşadım ama artık depresyonda değilim. Neden yaşadığımı anlatmayacağım ama şunu bilebilirsiniz, videolar artık gelmeye başlayacak adam akıllı, haberiniz olsun.
Hangi takımı tutuyorsun?
Galatasaray.
En sevdiğin renk ne?
En sevdiğim renk kırmızı. Neden domates fotoğrafı koydum ben de bilmiyorum.
Eğitim hayatın.
Yani bir dokuzuncu sınıfta batırmışım, onun dışında iyi gözüküyor. onuncu sınıf niye gözükmüyor anlamadım.
Çay içiyor musun?
Türkiye'de çay içmeyen ya da çayı sevmeyen sayılı insanlardan biriyim ve hayır, içmiyorum.
YouTube'a neden başladın?
YouTube'a başta eğlence için, yani insanlar beni sevsin ve izlesin diye başladım. Ama şu an yapmamın tek sebebi para. Bunu da kolay kolay YouTuber'ların söylediğini göremezsiniz. Çünkü hepsi
Biz bir aileyiz arkadaşlar. Ben sizin için video çekiyorum. Para için yapmıyorum.
diye izleyicilerine yalan söylüyor. Bence sırf izleyicilerinin yaşı küçük diye biz aileyiz diye kandırmak çok aşağılıkça bir hareket.
En sevdiğin Roblox YouTuber'ı?
En sevdiğim Roblox YouTuber'ı geldi başkan. Çoğunuz bilmez, hatta ben onu YouTube'a ilk başladığı vakitten beri izliyorum. Hatta baya baya fanıydım. Ama anlayacağınız üzere artık değilim. on yedi yaşıma geldim. Zaten kendisi de maalesef video atmıyor. Şu anki Roblox YouTuber'ları da zaten çok dandik olduğundan hiçbirini izlemiyorum.
Messi mi Ronaldo mu?
Futbol olarak Messi, karakter olarak ta Messi, her türlü Messi.
Neden bu kadar gerginsin videolarda?
Ne gerginliğimi gördün lan? Ne gerginliğimi
Neden bu kadar yakışıklısın? Lan adam yüzünü göstermedi.
Haklı.
Roblox'tan başka oyun videoları gelecek mi? Roblox harici oyunlar çekeceğim mi? Roblox dışında oyunlar oynamayı düşünüyor musun? Roblox dışında oyun videoları gelecek mi? Başka içerikler çekecek misin? BeratGL adli kanala başka oyun videoları gelebilir mi?
BeratGL diye belirtmen iyi olmuş. Ben kime sorduğunu anlamayacaktım yoksa. Gördüğünüz gibi bu soru aşırı fazla gelmiş. Hatta benim düşündüğümden de fazla gelmiş. Gerçekten farklı oyun görmek isteyeceğinizi düşünmüyordum. Ama gördüğüm kadarıyla isteyen bayağı bir insan var. Eğer siz de gerçekten isterseniz bu kanalın algoritmasını bozmamak için bu kanalda olmasa da yan kanal açıp editsiz bir şekilde kafama göre istediğim oyunları belki atabilirim. Eğer gerçekten istiyorsanız. Ne uzun cümle kurdum be.
Abi Doors oynayacak mısın yine? Doors'a devam edecek misin? Doors atmanı bekliyorum.
Doors kadar başınıza taş düşsün. Oğlum ne yapayım ne yapayım, aynı oyunu elli kere mi bitireyim? Evet arkadaşlar, Doors'un iki yüz elli ikinci bölümüyle karşınızdayım. iki yüz elli ikinci kez yüze geldik. Artık neden istiyorsunuz anlamadım. Aynı oyun ama bilmiyorum, izleniyor, yine de çekiyorum. Dur, kalp krizi geçiriyorum sanırım. Ee, sanırım kalp krizi...
Abi günde iki video atar mısın? üç ayda bir video atan adama mı diyorsun kanka?
Haklı.